Allah'ım. <laughs>
Monsieur.
Ya pati mi koyuyorsun bana? Senin o patini yesinler. Evet, çok güzel patin var. Korkma, tamam mı? İğnen kalmış bir tane, onu yapacağız sadece. Gel bakalım, hoş geldin. Buyurun efendim.
Hadi Monsieur.
Ne haber, nasılsın? Gelmeyeceğim mi? Koca bıyık. Sıcak mı? Hiç kalkası yok vallahi. Ha.
Uyudu zaten eve girdiğimde.
Oh, gel masaj yapacağım sana biraz vallahi, gel. Gel gel. Hmm, hoş geldin. Ne haber, nasılsın? Bakayım. Hemen muayenemize başlayalım mı? Önce masaj mı yoksa hangisini istersin? Masaj yapayım tamam biraz. Ha. Oh. İyi mi böyle?
Monsieur.
Ha, yesinler ya. Dur bakalım. Ay gözlere bak ya, çok güzelmiş gözleriniz efendim. Ağzınıza bakalım hemen. Evet, işte işimiz devam ediyor bir taraftan. Oh, mis gibisin. Bravo sana. Bayağı büyümüş ya.
Büyüdü. Çok çok boylu. Benim gibi boylu olacak herhalde.
Ya evet evet, size çekmiş gerçekten.
Babaya çekiyor. Babası gibi boylu olacak.
Boyu uzun olacak bunun, inanılmaz. Çok uzun bu. Evet.
Çok uzun oldu arkadaşlar. Çok tanıyamıyor zaten.
Koca patilim benim. Ha, yesinler senin o patilerini.
O sivilce karnında herhalde değil mi? Demin?
Ha, şimdi ona bakacağım. Evet, dön bakalım şu göbüşüne bir bakalım. Ha, sen yata dur. Şimdi göbüşünde sivilce gibi bir şey varmış. Ben fotoğraftan göğüs ucu gibi gördüm ama şimdi bir bakalım ona.
Göbüş gibi gördüm.
Yani mesela bu onlardan bir tanesi. Şu gördüğünüz şey bu muydu?
He, tamam tamam. O, o, o zaman muhtemelen.
Evet, bu bazen karışabiliyor. Göğüs ucu bazen sivilce zannedilebiliyor bunlar. Önemli. Bunun simetriğinde mesela bir tane daha olması gerekiyor tabii.
Aynısı herhalde.
Hemen kontrol edelim. Mesela simetriğinde hemen bir tane daha var. Oluyor. Sorun yok. Gayet normal bir şey. <laughs> Hareketlere bak. Hareketlere bak. Isırırım seni ha. Ha. Kilon kaç oldu? Bakalım mı kilona? Evet, Dilemcim sen koy. Bu arada Dilem bugün stajını bitirdi. Son günü bugün. Stajını da tamamladı. Çok da güzel tamamladı. Çok yardımcı oldu bize. Ona da çok teşekkür ediyoruz buradan. Eline sağlık. Gel bakalım.
Kaç olmuş?
Bravo sana. iki üç yüz.
İki.
Evet, bekliyorsun. Bravo. Dinleyelim mi seni? Arkasını dönsün bana. Aferin sana be. Bekle bakalım.
Evet, kalbini de dinleyebilir miyim o güzel kalbini? Bakayım neler söyleyecek bana. Hmm, çok güzel gerçekten. <laughs> O nasıl duruş öyle? Yıkılacak mı? <laughs> Attı kendini yere. Kaçacaksın, olmaz, dur. Bravo sana. Bitti işte, bu kadar. Sana birazcık ödül verebilir miyim çok uslu olduğun için? Bak. Çantasına gitme peşinde. Buyurun efendim. Yiyecek mi? Şöyle koyayım ben. Sen bir bak tadına, olur mu? Ben o sırada iğneni getireyim. Ha. İç parazit de var tabii bugün. Yiyor musun? Aferin. Başaramıyor.
Bayılırsın.
Çok yavaş yiyorsun ama. Hap koyayım mı içine? Yutar mısın acaba? Hayatta yutmaz. O kadar yavaş yiyor ki dikkatli yiyor. Sanki hap koyarsam kanmamak için önlem alıyormuş gibi, değil mi? Ben de aparatla vereceğim o yüzden sana. Kocaman aç bakalım ağzını. Kızıyor musun? Ya öyle kurtulamazsın ama atamadık, dur. Gel. Atamamışız. Doğan aparat atmıyor. Başaramıyoruz.
Yeşil.
Hmm. Özür diliyorum senden son bir kere daha. Evet attı, tamam. Teşekkür ederim. O aparatı çöpe atalım. <laughs> Evet, sakin. Bitiyor. Bitiyor. Çok az kaldı. Evet. İğnen kaldı sadece. Ben sana birazcık daha yaş mama vereceğim. Sonra oyuncak oynayacağız seninle. O sırada iğneni yapacağım, tamam mı? Gel böyle. Tırnakları kesilecek mi?
İyi olur.
Tamam, onları da hallederiz şimdi.
Biz biraz uğraştık da.
Evet, gel bakalım böyle.
Ben şimdi oynarım. Hiçbir, hiçbir şey yok.
Ben biraz cimcikleyeyim seni. Ah, yiyor musun?
Yok bir şey yapmıyorum. Heh, aynen aynen.
Oynat onu da. Bravo sana. Korktu.
Monsieur, Monsieur.
Bravo be. Bitti işte, bu kadar. Geçmiş olsun. Evet, geçmiş olsun. Bolca masaj yapalım hemen. İyi misin? Ha, gel bakayım. Özür dilerim. Beni affedebilir misin? Yemek yiyordun çok güzel, değil mi? Evet. Özür diliyorum senden. Bekle biraz. Tamam, bir şey yok, o bitti ki. Homurdanmaya bak. Ne oldu? Yemek yiyeceğim biraz daha. Hadi gel biraz daha yemek yiyelim. Evet. Sen yemeğine bak, boş ver. Ha, yedir ablası ona. Damlasını yapmadan önce tırnaklarını keselim. Bir ödül veriyoruz. Bir tırnak kesiyoruz.
Ya kafası karıştı.
Bir iğne geliyor.
Bana şimdi beni nereye getirdin diyor.
Buraya <laughs> inanılmaz kafası karışıyor buraya gelince.
Beni gezmeye götürdün sandım, beni nereye getirdin?
Gel hadi bakalım.
Monsieur, hadi.
Evet, bekle. Hemen tırnaklarını kesiyoruz.
Evet, dur bakalım. Tut ablası onu. Sen masaj yap ona, masaj. Ha, hem masaj hem manikür pedikür, tamam mı?
Yere düşenleri görüyor ya. <laughs> Bayılır sana.
Ay ne kadar güzel tırnakların var böyle ya. Bak bunları çok ucundan alıyorum zaten. Üzülme, tamam mı? Hı, son. Gel bakalım bana bir daha. Yaklaş bana. Evet. Sarıl bana sen.
Monsieur.
Mesela inanılmaz sıkıldı şu anda.
Evet, çok normal. Hava aldırmaya diye çıkardım.
<laughs> Kandırmışsınız resmen çocuğu. <laughs> Gezmeye diye çıkıp veterinere gelmek ha? Aferin sana. Damlanı da yapalım şimdi.
Oo, mis gibi oldu.
Aa, tamam. Aşıları bitmiş mi oluyor Menal?
Aa.
Menal yok galiba. Bitmiş mi oluyor aşıları? Evet, bu son aşısıymış zaten. Mösyö'cüm son aşınmış bu bir tanem. Bir sene rahatsın. Tamam mı? Tabii iç dış parazitlere düzenli devam edeceğiz. Onlar yazın ayda bir, kışın iki ayda bir olarak sürmeye devam edecek. Evet, bekle. Evet, bir de şöyle kameraya bir pozunu ver. Kanalımıza abone olmalarını söyler misin? Söyledin mi? Başka bir şey deme, tamam mı? Abone olun de. Bu kanalı bırakın deme sakın. Olur mu? Hadi bakalım, görüşürüz.
Ee, anal şey dışı.
Aa, anal kese. Anal keselerine bakacaktık. Doğan tut abicim. Bakalım bir doluluk var mı?
Rahatsız.
Hiç uğraşıyor mu poposuyla?
Yok, çok çok hani şey olmuyor ama. Öyle bir huzursuzluğu yok evin içinde.
Ya bu Scottish ırklarında çok sık karşılaşıyoruz artık. Bu anal kese sorunlarıyla. Ama bakalım belki kendi boşaltmıştır bu sefer.
Neyse, tamam, başka da bir şey yok Messi.
Nefret ediyorlar bundan. Oo, yine doğmuş.
Tamam, en güçlü sensin.
Evet, tertemiz oldun. Bak bu kimin kokusu? Gördün mü? Kimin kokusu? Senin kokun. Bir de sileyim popişini. Ya Monsieur'ün muhtemelen ömür boyu devam edecek bu. Sizin her seferinde bize muhakkak biz unutsak da hatırlatmanız lazım. Çok önemli.
Kaçacak buradan bak senin yüzünden.
Bu cinslerde oluyor herhalde değil mi?
Hepsinde değil ama olabiliyor, evet. Ya beklediği zaman da anal kese yangısına dönüşüyor. Şu an yangı yok ama şu an doluluk var.
Al.
Bekleseydi katılaşacaktı, yangıya dönüşecekti.
Çok derin düşüncelerde.
Özür dileriz. Hadi kaç.
Hoş.
Hadi Messi.
Kaç.
Şimdi biraz dolaşalım. Sözümüzde duralım.
Evet, sözü tutacağız değil mi?
Aynen öyle. Bir tur atalım şöyle.
Tamam, biz de bir tane Monsieur yaş mama hediye verelim Doğan.
Ba- bayılıyor ya.
Gönlünü alalım onun.
Bayılıyor, bayılıyor.
Hoşça kal, görüşürüz. Hadi ver pati ver bir daha. Koyacak mı eline? <laughs>